Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da şöyle bir tablo var. Her gün vaka sayıları, hayatını kaybeden insanların sayıları, yoğun bakımda yatan insanların sayıları, mevcutta hastanelerdeki koronavirüse bağlı olarak tedavi gören insanların sayıları, mevcuttaki evlerinde bir şekilde tedavi olmaya çalışan insanların sayıları sürekli açıklanıyor. Kim açıklıyor? Robert Koch Enstitüsü. Bu enstitü internet sayfasına girdiğiniz zaman bir tane de harita görüyorsunuz. Bazı yerler kırmızı, bazı yerler koyu kırmızı. Yani vaka sayısının daha çok olduğu yerleri koyu renkte yapmışlar. Şimdi Almanya'daki bir diğer bu koronavirüsle ilgili her gün yapılan bir şey şu. Federal Sağlık Bakanı çıkıp diyor ki elimizde şu kadar sıvı var, bu kadar sıvı olacak. Yarın öbürsü gün şu kadar da bir sıvı siparişi vereceğiz. Aman gözünüzü seveyim, maske mesafeye dikkat edin diyor. Sonra Omikron biliyorsunuz şimdi yeni mutantın adı. Omikron'la ilgili olarak da Federal Sağlık Bakanı çıkıp şunu söylüyor. Dedi ki Ocak ayının ilk haftasından itibaren Omikron kendisini daha çok gösterecek, baskın mutant olacak. Yani delta mutantı geride kalacak. Bakan bunları söylüyor. Ve Almanya'da arkadaşlar daha bu işle ilgili olarak ne zaman biteceğine dair ne sıvıyı bulan Profesör Doktor Uğur Şahin, ne Özlem Türeci, ne bakan, ne başbakan, ne eyalet işte başbakanları, ne işte sağlık senatörleri bilmem neler, hiç kimse bir şey söylemiyor. Tablo bu arkadaşlar. Basitçe parayı veriyorlar, sıvıları alıyorlar ve ardından da şu anda şunu da hatırlatalım. Dördüncü doz arkadaşlar yapılacak. Bu işten kaçış yok. Bak hatta bununla ilgili olarak bakanın bir açıklaması var. Bakan şunu söylüyor. Diyor ki henüz büyük, hızlı bir omikron varyantına bağlı bir dalga yok. Ancak bu durum Ocak ayının ilk haftasında değişecek. Kişisel olarak dördüncü bir sıvının gerekli olacağını varsayıyorum diyor. Taktik de şu. Önce böyle alttan alttan ısıtıyorlar arkadaşlar. Ardından da diyorlar ki bak bu sıvıları eğer sen dördüncü kez olmazsan bu sıvıların 6 ay sonra ya da 3 ay sonra koruma özelliği ölüyor. Antikor üretme özelliği ortadan kayboluyor. Bak bu omikrona yakalanırsın. Haberiniz olsun. İşin enteresan tarafı Almanya eyalet başbakanları da şunu söylüyor. Onlar da bir açıklama yapıyor. Diyor ki federal hükümetten destek kampanyası için yeterli aşı tedarik etmesini istiyoruz diyor. Yani arkadaşlar bir taraftan diyorlar ki ne olursunuz gelin bu sıvıları vurun diyorlar. Bir taraftan da eyaletlerin başbakanları ve eyaletlerin sağlık bakanları çıkıp diyor ki sıvı gönderin kardeşim, sıvı yok ki diyor.
Şimdi Almanya'da yaklaşık 25 milyon kişi bu sıvıları vurdurmadı arkadaşlar. 25 milyon. Tek doz bile yapmadılar. Şimdi yarın öbürsü gün bu 25 milyon kişiden 15 milyonu dedi ki ya bu bakan doğru söylüyor. Gelin arkadaşlar bu işi uzatmanın anlamı yok. Bu sıvılarımızı vurduralım. Bakan da rahat etsin, başbakan da rahat etsin, eyalet başbakanı da rahat etsin, eyalet sağlık bakanı da rahat etsin. Bu gece rahat yatsınlar diye böyle bir karar aldılar diye. Sıvı yok. Evet arkadaşlar, tablo bu. Yani aslında senin benim sağlığım bu ne eyalet başbakanının ne bilmem kimin umrunda falan değil. Hele hele arkadaşlar 60 yaşın üzerinde olanlar hiç kimsenin umrunda değil. İşin bir diğer enteresan yanı yaşlı bakım evlerinde kalanlar adeta yaşayan birer ölü olarak görülüyor. Bu koronavirüsün son bir ay içerisinde Almanya'da ölenlerin büyük bir kısmını yaşlı bakım evlerinde yaşamaya çalışan insanlar oluşturuyor. Evet, geçtiğimiz ay Almanya'da aynı hafta içerisinde 10 tane 70 yaşın üzerinde yaşlı insan hayatını kaybetti. Ve bu yaşlı bakım evinin sahibi çıkıp açıklama yaptı. Dedi ki biz Ağustos ayından beri 3. dozları istiyoruz ama göndermediler diyor. Bir taraftan arkadaşlar diyorlar ki bu işten kurtuluşun yolu bu sıvılar. Adam Ağustos'tan beri istiyor. Niye göndermiyorsun madem öyle? Ben söylemiyorum, onlar söylüyor bunu. Diyor ki bu işten kurtuluş bu. E madem öyle neden bu ileri yaş grubuna sıvıları vermiyorsunuz? Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu yeni dünya düzeninin içerisinde şunlar var. 60 yaşın üzerindekiler fazlalık görülüyor. Kusura bakmayın, beni 60 yaşın üzerinde çok sayıda izleyicimiz izliyor. Ben devletin politikasını anlatmaya çalışıyorum. Yoksa asla öyle bir şey söz konusu dahi olamaz. Diyorlar ki bunlar zaten çalışmış. Yıllarca 35-40 yıl boyunca çalışmışlar, üretmişler, bu ülkeyi kalkındırmışlar. E şimdi biz bunlara bir emekli maaşı da veriyoruz. E şimdi ne gerek var? Zaten emeklilik yaşını biz 68'e çıkarmak istiyoruz diyorlar. Bir de bunlara maaş ver. Gerek yok diyorlar. Arkadaşlar, gelişmiş ülkelerde ileri yaş grubunda bulunan insanlar devletin ekonomisinde birer yük olarak görülüyor. O nedenle 68 yaşına bu emeklilik maaşını çıkarmak istiyorlar. Daha az emekli maaşı vermek istiyorlar. Bu kadar basit. Şimdi yine Almanya'da yeni hükümet göreve geldi. Beni takip edenler bilir. Geçtiğimiz günlerde açıkladım.
Normal şartlarda Merkel hükümeti 2022 yılı için emekliye %5.2 oranında zam yapılacağını açıklamıştı. Yeni hükümet geldi. Kolları sıvadı, Bismillahirrahmanirrahim dedi, ilk açıklaması 5.2 olan emekli zamlarını 4.4'e indiriyoruz dedi. Tablo bu. İleri yaş grubunda olanlar, emekliler isteniyor mu istenmiyor mu bunun kararını siz verin. Şimdi emekli olan da yüzü, o da onun da yüzü gülmüyor. Emekli maaşı ortalaması şu anda Almanya'da 700-800 euro civarında. Yüksek alanlar da var, işte aşağıda alanlar da var. Ortalamayı söylüyorum ben. Bu kadar hayat pahalılığının içerisinde 700-800 euro bu vatandaşın belki ev kirasına yetiyordur. Sosyal yardımlar olması zaten yaşayan bir ölü demektir. 35-40 yıl boyunca çalış, üret, alın teri dök. Al sana 700-800 euro, hadi bakalım evine diyorlar. Bir olay oluyor, koronavirüs. İleri yaş grubuna yok. Arkadaşlar bakın, devletler, Avrupa devletlerinden bahsediyorum ya da kapitalist devletler diyelim daha doğru. Kapitalist olmayan da kalmadı gerçi de, Suudi Arabistan bile aynı. Şimdi bunların bir bakış açısı var. Bunlar rakamlar üzerinden gidiyor. Artı eksi, artı eksi. Devlet diyor ki ben diyor bu Ali'ye, Fatma'ya şu kadar maaş verirsem emekli maaşı, sonunda ben diyor şu kadar eksiye geçerim. Hayır diyor, o eksiye geçecek diyor. Ben değil, devlet değil diyor. Tam kapitalist bakış. Ama bunu söylerken bu kişinin 25, 30, 40 yıl boyunca çalıştığını, ürettiğini, ömrünü çalışma hayatına verdiğini düşünmez. Rakamlara bakar. Der ki ha bunlar, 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 bunlar der. Tablo bu. Yani devlet her zaman artıda olacak. Vicdan, hak falan bunların hiçbir anlamı yok devletlerde. Rakamlar. Onun için ileri yaş grubunda bulunan ya da emeklilere düşük maaşlar veriliyor. Emekliler aynı zamanda Almanya, Fransa, Hollanda, İsveç, İsviçre, Norveç, Belçika, İngiltere, Avusturya gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu göçle ayakta duran, göçmenlerle ayakta duran ülkelerde emekliler arkadaşlar toplumun üretmeyen, toplumun işe yaramaz kesimi olarak görülüyor. Maalesef tablo bu. O nedenle 1961 yılında imzalanan Almanya ile göç anlaşması, işçi anlaşmasından sonra her ne kadar 50-60 yıl geçmiş olsa da aslında mantık olarak bir şey değişmedi. Köleliğe devam arkadaşlar.
İşte bir taraftan biz koronayla mücadele ediyoruz diyorlar. Bir taraftan halkı, özellikle ileri yaş grubunda bulunan insanları sosyal yardım dilencisi haline getirmişler. Bunu söylerken sakın yanlış anlamayın. Sosyal yardım alanlara değil bu sözüm. Sisteme söylüyorum ben. Eğer sen devletten sosyal yardım almazsan yaşayan bir ölüsün demektir. Devlet sana hem sosyal yardım veriyor hem maaşının düşük olduğunu biliyor. Çünkü kime verilir sosyal yardım? Maaşı düşük olana. İşte devlet bakışı bu arkadaşlar. Sen üretmişsin, 40-50 yıl çalışmışsın, bilmem onun sırtında taşımışsın, bu devlete, Almanya'ya, Fransa'ya ya da diğer devletlere katma değer oluşturmuşsun falan. Bunların arkadaşlar bir anlamı yok, geçmişte kaldı. İşte koronada netice ortada. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuyla ilgili görüşlerinizi videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak bana ulaştırabilirsiniz.